Kalanı da şeyde evet. tamamladım. Arabada giderken. <laughs> ya bak <baksana> sen <laughs> memlekete giderken. Bak şu, abi şu bir şey şey. gidelim. Evet. da mı var yoksa? Var. Ama şey, he, doğru var var. Tabii tabii. Geç abi <gülüyor> biraz uçuşatmayın. <laughs> kullanıyorum onu. uçuş alanı ne iç ana atıyorum kurban <laughs> yukarıdaki bir falan var var onda ediyorum. bak sana öyle ya. çok hoş. Ben eskiden serçe atıyordum onun şurada. <laughs> evet, evet. model çeşit görsün. <laughs> Aa, şuranın şeyini çekelim fotoğrafına bak. Dört kişiden bu kadar model çıkıyor. <laughs> e daha ne olacak? Arabaya çeviremedik yani var <laughs> <laughs> Uzay mekiği gibi bu. Ben yardan çok daha fazla etkileneceğini düşünmüştüm. Rüzgar çok az ama. Radar var mı bunlar içinde? Bu? Yok. Ne kadar bastı, pipe'ı elektrik diye evet. hemen falan yaptı da, varsa mı şu elektrikler? Yok. orada verdiğim örnekte olduğu gibi kulaktan kulağa oyununda art niyetli insanlar tarafından çarpıtılıyor ve kurumun aleyhine tutarlı olur. Eğer sen oyuncakçıysan Türk Hava Kurumu'na oyuncak satıyor dememem evet. lazım. Ya da gidip onu almaman lazım. Yani. Ya. Yani. Evet. Ne yapmaya çalışmıştı? Rainbow falan. Rainbow. Aman abi. Aslında aslında haklı falan depremlerden farksız vallahi bak.